bin dokuz yüz otuzların sonunda Naziler hızla büyük bir askeri güç kazandılar ve neredeyse tüm dünyaya korku saçtılar. Üçüncü Reich'ın yıkılmasından bu yana yetmiş yıl içinde Naziler ve askeri güçleri hakkında çok fazla teori ve komplo teorileri sorgulanır olmuştur. İşte onlardan en gizemli on üç bilgi. Kara Orman'a düşen U F O olayı. Bazı raporlar bin dokuz yüz otuz altıda Almanya'nın Kara Orman yakınlarında Freiberg'de bir U F O'nun yere çakıldığını bildirmekte. yirminci yüzyılın ortalarında bulunan rapor, daire şeklindeki uçan cismin S S birlikleri tarafından kısa bir süre sonra çıkarıldığını iddia eder. İddia edilen nesne, Wewelsburg Kalesi üçüncü Reich'ın ana merkezine götürüldüğü, üst düzey bilim adamları ve mühendisler kendi çıkarları için bu teknolojiyi kullanmanın yollarını bulmaya çalıştığı anlatılır. Bunu elde ettikleri tartışmaya açıktır. Ancak Alman bilim adamları ve mühendisleri kendi zamanlarında diğer ülkelerin çok ilerisinde olduğu da yaygın olarak kabul edilmektedir. Çoğu teori Nazilerin bu uzay teknolojisini çözdükleri sonucuna varmıştır.